Tülay.
Ne?
Tülay sendin değil mi? Ha sendin değil mi? Seni geberteceğim bu sefer, seni kimse elimden alamayacak. Cihan Bey'in karısını kışkırtan sendin değil mi Tülay? Bizi gördüğünü söyledin değil mi?
Tövbeler tövbesi, ben Cihan Bey karısını ne bileyim, deli misin sen?
Ya kes! Kes! Kadın evde arıza çıkarmış. Kimden bilecek sen söylemesen?
Dur, dur, dur ben. Ay Ebru, ben Berrak Hanım'a söyledim. O mu söyledi acaba?
Ne Berra ya?
Ay dur, ben Berrak Hanım'a dedim sizi gördüm. Ben ne tanırım Cihan Bey'in karısını canım?
Berra mı söyledi?
Ha.
Kadına bak ya. Kadına bak. Kocasını aldatmış. Kabahatiyle evde oturacağına bir de benim dedikodumu mu yapıyormuş?
Ebru sen bunu nereden duydun?
Nereden duyacağım? Cihan Bey söyledi. Sonra da kadın gelip üzerime atladı zaten.
Sizi bir sokakta gördüm diye derlendi bu kadar. Bana bak kız. Başka bir şey daha var değil mi?
Ya yok. Birkaç arkadaşça mesaj var o kadar.
Siz mesajlaşıyor musunuz Ebru?
Arkadaşça. Dedim ya Tülay. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de Tülay'a hesap veriyorum.
Hoş geldin.
Erkan hadi sen bir saat bir dışarıda kahveye falan git. Biz kadın kadına dertleşeceğiz hadi. Gel buraya. Hadi sen bir gel, bu böyle ayaküstü konuşulmaz, gel.
Ya ben seninle ne konuşacağım ya?
Yürü. Aşkım bir yürür müsün lütfen?
Ay aşkım falan diyor bir de delireceğim şimdi ya.
Gel. Gel bana bak. Bana otur şuraya. Şuraya otur. Bana bak Ebru. Bu kadın böyle sana sıçradıysa bak tam benim dediğim gibi ha. Bu adam senden hoşlanıyor olabilir.
Ne anlatıyorsun sen ya? Ne anlatıyorsun? Adamın manken gibi karısı var, mis gibi hayatı var. Bir de bana bak, beni ne yapsın adam?
Kadınlar hisseder Ebru. E sen bu kadın niye sana böyle sıçradı zannediyorsun?
Niye acaba? Senin saçma sapan dedikoduların yüzünden olabilir mi Tülay'cığım?
Olamaz Ebru'cum. Bir dedikoduya iki tane mesaja bu kadınlar böyle kendilerini rezil etmez. Ha bak ben sana söylüyorum ha. Bu kadın kocasının sana böyle gerçekten yoğun bir şeyler hissettiğini anladı. Bak şuraya da yazdım.
Ya yok. Öyle olmamıştır o. Konuşuyorsun saçma sapan. Ya ben iş yerindekilere rezil oldum, Allah kahretsin.
Aa, bir de iş yerine mi geldi? Ay bu kızın iyice gözü dönmüş.
Tülay.
Ama ya ne yaptı bu Cihan Bey? Evde senin adını falan mı geçirdi? Ya ne bileyim. Seni düşündü böyle daldı daldı gitti mi kadın, onu mu fark etti? Bana bak Ebru.
Bu Cihan Bey sana aşık olmuş olmasın?